Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığımı yapmışsınız. Bunu ne itimarı olacak kadar sinirlendiydiniz. Yaptığımı yaptıysanız o zaman arkadaşlar. Mesela ben sesimi, gerçek sesimi gösterdim. Mesela benim yaşım o kadar küçük değil. Ben sekiz yaşındayım normalde. Evet. Şimdilikte Pixart'ta yedi takipçilerim var. Gösteririm yarın. Yani bugün de gösterebilirim. Evet, Pixart'ta yedi takipçim var. Ondan sonra Pixart'tan bildirim gelip durarken benim yaptığımı yapmışsınız. Yani bunun neyi, neyi güzel yani mister Abi, mister Emi sesini iyi ki inceltmemiş sanki yani. Ama kavga etmeyeceğim. Sadece yani sadece bir uyarı veriyorum arkadaşlar. Mesela mister Abi sesini göster ya yani göstermiş. Yani ben de ilk ben ben ondan önce yapmıştım. Şimdi o yaptı. Şimdi mister mister Remy de yaptı ama sadece kavga etmeyeceğiz. Tamam mı? Yani şimdi yani şimdi yeni sesimi inceltmeye devam edeceğim.